Evet, hemen başkanımıza dönelim. İTO Başkanı Şekib Avdagiç bizimle beraber. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Günaydın.
Günaydınlar diliyorum. Biz de biraz önce Yavuz'la da konuşuyorduk. Hem bu asgari ücret konusu, nitelikli insan gücü ve bu vergi dilimleri konusunda özellikle ben sizinle konuşmak istedim. Görüşünüzü merak ediyorum. Biraz önce asgari ücretle ilgili Hakan Kara, eski baş ekonomist Merkez Bankası'nın bir hesaplamasını Yavuz'la konuşuyorduk. Eğer yılda bir defa olacaksa %52,%53 civarında bir zamla 17.500 olması gerekiyor. Açlık sınırının eşitlendiği orası diye bir hesaplaması var. İş dünyasının görüşünü ben almak isterim asgari ücretle ve vergi dilimleriyle ilgili.
Asgari ücretle ilgili üç ayrı konuya dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir, öncelikle 2024 yılı için açıklanan bir orta vadeli planın hedefleri var. İkincisi, bu konuya muhatap olan 18 milyon civarında SGK kapsamında çalışanımız var. Bütün ücretler 25 milyon ama bizi ilgilendiren bu 18 milyon SGK kapsamındaki çalışanların beklentileri var. İkinci konu bu. Üçüncü de Türkiye'nin rekabetçiliğini muhafaza edilmesi için ne mertebede bir asgari ücret olması lazım? Aslında Zeliha Hanım, burada konuştuğum asgari ücret değil. Siz asgari ücreti belirlediğiniz zaman burada bir yanlış algı var bence. Asgari ücreti belirlediğim zaman aslında asgari ücreti konuşmuyoruz. Tüm ücret gruplarını konuşuyoruz. Çünkü asgari ücreti belirlediğiniz zaman onun üzerinde ücret alan tüm gruplardaki insanlar o seviyeye yakın artış beklentisi içinde oluyorlar. Dolayısıyla asgari ücret sadece asgari ücret değil, Türkiye'deki ücret skalasındaki tüm ücretlere de referans olan bir ücret artışını ortaya koyuyor. Bu anlamda asgari ücretin rakamı gerçekten iş dünyası için önemli. Dediğim gibi bu üç konunun optimize edilerek oradan çıkacak bir rakamın uygulamaya geçmesi gerekiyor.
Peki, görüşmelerde işveren tarafı yoğunluklu bir böyle kafalarında bir rakam oluyor mu? Yani mesela ihracat yapan ya da yapmayan, KOBİ'leri söylemiyorum ya da çok küçük esnaf, küçük işletmelerden de bir kenara koyuyorum. Belki onlarla ilgili başka uygulama yapılması lazım, bilemem. Çünkü orası da farklı bir durum. Ama mesela açlık sınırının üzerinde olacak, daha doğrusu sınırımız o demişler Ergün Atalay ama yani rakam olarak 17.500, 18.000 zaten mesela sizin kurumunuzda çalışanlar bu rakamların üzerinde çalışıyordur diye tahmin ediyorum zaten de. Bu konuda görüş ne peki, genel görüş? Çünkü Cumhurbaşkanı da yılda bir defa, zaten hep öyleydi. Bu dönemde öyle yapmıştık ama bir defa. Dolayısıyla eğer öyle olacaksa sadece bu ay alınacak bu zam ve 2024 sonuna kadar olmayacak. Ama Mayıs'ta da %75 enflasyon bekleniyor tepe noktası. Dolayısıyla adaletli bir rakam ne olmalı size göre ortalama?
Şimdi önce nereden geldiğimizi isterseniz kısaca bir konuşalım. 1-1-2000 2023'te biliyorsunuz asgari ücret 10.008 liraya yükseldi. 10.008 lira oldu. 1 Temmuz'da da 13.414 lira oldu.
Brüt.
Dolayısıyla brütü konuşuyorum ben. Zaten belirlenecek rakam da brüt belirlenecek. Dolayısıyla şu anda belirlenecek rakam aslında yıllık artış değil. Şu anda bizim konuştuğumuz artış 6 aylık artış. Yani burada bir yanlış anlama var. Şu anda sanki yapılacak artış 2023 yılının tamamı için değil, 2023 yılının ikinci 6 ayı ile ilgili bir hesaplamanın gündeme gelmesi lazım. Çünkü zaten...
Ama bir sonraki yıl alamayacak.
Tamam. Şimdi o zaman
Yani bir sonraki yıl bizim enflasyonumuz normal şartlar altında örneğin sabit gitse %10-12 gitse tamam dediğiniz haklısınız ama bir sonraki yıllık kolay beklemiyoruz. Ha, gerek Sayın Şimşek söylüyor bunu, gerek genel uzmanlar söylüyor. 2024 yılı enflasyonla mücadele kapsamında OVP'de yönelik olarak Haziran ayından sonra bir kırılma bekliyorlar ama Haziran'a kadar %75 daha bir tepe noktası bekleniyor. Biz tamam geçmişe yönelik diyoruz ama 2024 maaşlarını etkileyeceği için söylüyorum.
şöyle bir şey hesaplar, şöyle
Doğrudur, teknik açıdan siz son 6 ay, yani Temmuz'da yapıldı.
tabii.
Şimdi hani son 6 ay diyorsunuz ama önümüzdeki aralığa kadar yapılmayacaksa çalışan kesimin mağduriyeti ortaya çıkıyor. O yüzden dedim.
Orada onun için biz birkaç konuyu buna ilaveten gündeme getirdik. Yani şu anda asgari ücret %40 civarında zam yapılsa bile yıllık artış %90 mertebesine gelecek. Bunu da unutmamak lazım.
Evet ama hani yüzdeler olarak bakıldığında öyle de geçinmek olarak bakıldığında öyle değil maalesef.
Dediğiniz doğru. Dediğimiz ama bir tarafta da Türkiye'nin dediğim gibi rekabetçiliğinin de muhafaza edeceği bir rakamın ortaya çıkması lazım.
Peki nitelikli insan gücü sıkıntımız var deniyor mesela devamlı. Bu neden oluyor? Biraz ücret skalasıyla da alakalı olabilir mi Sayın Başkanım?
Mutlaka ücret skalasıyla alakalı ama orada ben bir konuya daha dikkat çekmek istiyorum. Şu anda Türkiye'de ne okulda ne işte olan çok geniş bir gençlik kesimimiz var. OECD ortalamaları neredeyse iki katı. Dolayısıyla bizim ne yapıp ne edip bu ne işte ne okulda olan ne eğitimde olan bu gençlerin bir kısmını, burada 4-5 milyonluk bir kitleden bahsediyoruz. Bunların mutlaka belli bir kısmını gerekirse tekrar bir formasyon eğitiminden geçirip iş dünyasına kazandırmamız lazım.
Peki tercihleri maaşsal açıdan olabilir mi? Mesela ailede yaşıyordur, ben çalışmak istemiyorum bilmiyorum ya da gidip 11.400 net alacağıma evde oturum daha iyi diyen mi var acaba?
Mutlaka o da vardır. Dolayısıyla biz bunu toplumsal bir problem olarak görüp,
Yapısal sorun olarak.
sorun olarak görüp bunların nasıl daha hızlı, hep neyi konuşuyoruz? Daha fazla işte yabancı işçi mi alalım, dışarıdan iş gücü mü temin edelim? Evet, belki o konuda da bir optimizasyon yapmak gerekir.
Nasıl? Yabancı işçi Türkiye'ye mi?
Ya şimdi şu anda zaten Türkiye'de belli sayıda yabancı çalışanımız, misafir çalışanımız var. Bunları çoğaltmak diye daha uygun bir çözüm. Bizim burada öncelikli masaya koymaya çalıştığımız konu işte bu ne işte ne eğitimde olan gençleri tekrar iş dünyasına nasıl kazandırabiliriz? Bence toplumsal olarak şu anda gündemimize almamız gereken en önemli konu bu.
Belki hani verimli çalışmalarını sağlayıp daha yüksek maaşlı olabilir mi bu?
Kesinlikle ama tabii bu bir günde olacak bir şey değil. Bu etap etap olacak bir şey. Ben size mesela basit bir şey söyleyeyim. Zaten ben İstanbul Ticaret Odası Başkanı olarak söyleyeyim. İstanbul'da şu anda zaten fiili olan 13.414 lira 50 kuruşluk ve bunun 11.000 lira civarındaki net olan asgari ücretle çalışan yok. Böyle bir rakam yok. Böyle bir rakamla bir iş gücü işe başlatabileceğiniz bir insan yok. Şu andaki İstanbul'daki asgari ücret, fiili asgari ücretin en az %30, %40 üstünde. Yani dolayısıyla böyle İstanbul'da böyle İstanbul için böyle bir şey yok.
Zaten 15-17 arası bir şey. İstanbul için.
Ama bununla beraber bizim son günlerde gündeme getirdiğimiz çok önemli bir konu var Zeliha Hanım. Net ve vergi dilimlerindeki artışla asgari ücret artış arasındaki korelasyon koptu. Yani şu anda biz işte asgari ücreti diyelim ki %40 artırdık. %40 arttırdığımız zaman işte 18.800 liralara geliyor. Siz işte Hakan Kara Hoca %52 arttı dediniz. İşte 19.000 küsura geliyor o zaman. Bunu arttırdığınız zaman ama Hazine ve Maliye Bakanlığı yeniden değerleme oranını %58 olarak açıkladı. Eğer siz şimdi vergi dilimlerini %58 artırırsanız, asgari ücreti %40 veya %50, yani toplam yıllık %80 veya 90 artırırsanız, dolayısıyla netten brüte geçerken işçilerin en az 30-35 puanlık bir kaybı olacak. Bakın bundan 13-14 sene evvel birinci vergi diliminin asgari ücrete göre birinci vergi dilimi asgari ücretin 13 katıydı. Daha sonra bu 10'u 11 katına düştü 10 sene evvel. Düşe düşe şu anda 6 katın altına düştü. Yani gittik şöyle,
Bu ne demek? Açıklayalım biraz. Ne demek? Ne anlam taşıyor?
asgari ücretten 1 lira fazla alan bir çalışan önümüzdeki yıl Temmuz ayından itibaren ikinci vergi dilimine girecek. Halbuki birinci vergi dilimiyle asgari ücretlinin birinci vergi dilimiyle bütün yılı kapatması lazım. Bakın şimdi hemen şu söylenebilir.
Yani şöyle yılın ikinci yarısından sonra asgari ücretin bir tık üstünde çalışan yılın ikinci yarısından sonra asgari ücretin bir tık altında mı kalıyor o zaman?
İkinci vergi dilimine girecek. %15'ten değil %20'den vergilendirilecek geliri.
Evet, daha düşüyor işte geliri.
Geliri düşecek. Şöyle bir konu gündeme geliyor işte. Biz zaten asgari ücretten gelir vergisini kaldırdık. Müteşekkiriz bu konuda. Çok önemli bir adımdı bu. Ama Türkiye'deki tüm ücretler asgari ücret değil. Bunun üzerinde gelir ücret alanların net ve brüt arasındaki korelasyon kayboldu. Yani şu anda net brütleri artıyor ama netleri daha az artıyor.
Bu işçinin aleyhine mi, sizin de mi aleyhinize?
Hepsinin aleyhine şimdi biz diyelim ki 30 bin lira veriyoruz.
Yani sizin ve işçi nasıl?
Çalışanın eline 22-23 bin lira geçmesi gereken yerine 20 bin lira geliyor. Biz %50 zam yapıyoruz. Çalışanın eline %35 zam geliyor. Biz %50 zam yaptığımız için bize iddialı bir zam geliyor. Ama çalışan %35 nette zam aldığı için o bundan mutlu olmuyor. Dolayısıyla brüte yapılan zammın aynısıyla ve mümkünse fazlasıyla çalışana yansıyabiliyor olması lazım. Şu anda siz asgari ücreti bu kadar artırıp vergi dilimlerinin bunun çok altında her sene bunu sürekli bu negatif durum devam ederse kayıp oluyor zaten.
Kayıp oluyor. Çift kayıp oluyor.
Zaten şu an dediğim gibi yani birinci vergi dilimi işte 2000 bundan 13 sene 14 sene evvel asgari ücretin 13 katıydı. Şu anda 5,5 katına kadar düştü.
O zaman ikinci vergide, üçüncü vergi dilimi diye doğru gittiği için sizin de ödediğiniz fazla, çalışanın da aldığı az oluyor.
Bakın bir örnek vereyim size.
Öyle mi?
Aralık ayında 100 bin lira brüt ücret alan bir kişinin eline geçen para 56 bin lira.
Evet.
Yani %44 kesinti var kendi bordrosunda.
Çok fazla.
Bir de bunun üzerine bu çalışanın gözünden baktığınız zaman 100 bin lira bordrosu var, 56 bin lira eline geçiyor. İşveren bir de bunun üzerine 18 bin lira daha ilave SGK işveren payı ve işsizlik fonu ödüyor. Onu da eklediğin zaman işverenin cebinden çıkan paranın yani 118 bin liranın %47'si çalışanın eline geçiyor. Yarısından daha azı.
Yani anladım, 118 bin siz aslında para çıkıyor cebinizden.
Evet.
Fakat çalışan 56 alıyor. Dolayısıyla ne siz memnunsunuz ne çalışan.
Evet.
Bunun için vergi dilimleri düzenlemesi. Peki nasıl yaklaşılıyor?
İkinci bir konuda burada SGK üst limitinin bu konuda gene gözden geçirilmesi lazım.
Nedir o?
Yani SGK üst limitinin asgari ücrete bağlı olmaktan çıkarılması lazım. Şu anda daha evvel SGK üst limiti asgari ücrete 5 katıydı. Sonra 6,5 katına çıkarıldı.
Ne anlam taşıyor Türkçesi?
Şimdi diyelim ki siz 100 bin lira ücret alıyorsanız 100 bin liranızın tamamından sizin çalışan olarak %14, işverenden de %21 SGK primi kesiliyor. 100 bin liranın üzerinden aldığınız ücretten sadece gelir vergisi kesiliyor. Dolayısıyla şu anda 2024 yılında %40 artacağını düşünürsek SGK asgari ücretin ve buna bağlı olarak SGK üst limitinin SGK'ya ödenecek para 550 bin liraya geliyor. Yani işçi ve işverenin bir kişi için ödeyeceği rakam bu çok abartılı bir rakam. Dolayısıyla burada iki tane basit ben özetleyerek söyleyeyim. Vergi dilimlerinin birinci vergi diliminin asgari ücrete bağlanması lazım. Diyelim ki birinci vergi dilimi asgari ücretin 10 katı olacak, 12 katı olacak diye bir katsayı koymamız lazım. Dolayısıyla her sene asgari ücret ne artıyorsa birinci vergi, madem kök ücret bu, kök vergi dilimi de bu olmalı diye öneriyoruz. SGK üst limitinde asgari ücretle çarpan etkisiyle belirlenmesinden koparılıp, çünkü bu bir üst düzeydir, asgari ücret gibi sosyal bir ücrete ait bir değer değildir. Onun da yeniden değerleme oranı veya enflasyon oranıyla artırılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu ikisi hayata geçerse şöyle bir fayda da olacak. Siz şu anda kayıt dışı, kayıt içi çalışanları hem ücretlileri hem de işverenleri adeta bu sistem cezalandırıyor. Kayıt dışında kalanları da mutlu ve mesut ediyorsunuz.
Ödüllendiriyor.
Dolayısıyla ödüllendiriyor.
Kayıt dışına itiyor.
Dolayısıyla burada sistemin tamamını kayıt içine alarak hem bu prim yükünün daha geniş bir kesime yayılmasını hem de bu konuda legal çalışanların, %100 kayıtlı çalışanların bu konuda hem işveren açısından hem de çalışan açısından biraz daha nefes almasını sağlamamız gerekiyor.
Peki hemen son 2 dakikam kalmış, hızlıca Merkez Bankası'nın TL değer konusundaki haberi de bir getirelim. Başkan, onu da ben sormak istiyorum. Başkanım, şimdi burada Merkez Bankası hesaplamasına göre arkadaşlar verelim hemen. TL'deki değer kaybının bir katkısı yok. Yani daha doğrusu hani ihracatçılar bazen işte 24 olmalı diyor ya da işte enflasyon kadar artmalı diyorlar ya. O konuyu sormak istiyorum ben size. Merkez Bankası'nın hesaplaması bu yönde. Yani hani hep sorarlar ya ideal dolar kuru, hep de siz dersiniz ya istikrarlı dolar kuru ya da istikrarlı kur. Bu konuda görüşünüz ne?
Burada basit bir yaklaşımımız var. Türkiye şu son dönemde görece olarak yüksek enflasyonla yaşıyor. Dolayısıyla döviz kurunun bu enflasyon eğrisinin kopması durumunda geçmişte ne gördük? Dolar yükselmedi, enflasyon yükseldi. Sonra dolarda ani çıkış oldu. Tekrar dolar yataya geçti. Enflasyon yükselmeye devam etti. Tekrar çıkış oldu. Bu sert basamak çıkışlar iş dünyasındaki birçok dengeyi bozuyor. Dolayısıyla bizim önerimiz döviz kurunun enflasyona kadar tam olmasa bile enflasyona yakın bir ortamda bir korelasyon içinde seyretmesi gerektiği.
Ama ihracatçı için pozitif anlam taşımasına rağmen size göre iç piyasada negatif bir durumu yaratıyor bu sefer. Çünkü diğer şeylere de zam geliyor.
İşte o zaman yok, öyle düşünmeyelim. O zamanki temel buradaki çıkışımız zaten enflasyonu kontrol altına almamız gerekiyor. Enflasyonu kontrol altına almamız gerekiyor. Kontrol altına aldığımız zaman bunu zaten stabil bir hale getireceğiz. Yani biz enflasyonu kesinlikle.
Ana konu enflasyonla mücadele.
Yani
Onu yaptıktan sonra zaten her şey çözülecek.
biz bunu yapmadığımız sürece, yani enflasyon hızlı gittiği sürece ihracatçıyı döverek bir yere gelmemizin imkanı yok.
Ama hep ihracatçıya destek sağlanıyor. Onları alabiliyor musunuz? Finansman desteklerini ihracatçılara.
Evet, sağlanan destekler var. Şu son dönemde bazı destekler arttı. İşte Rescont kredilerinde faiz üst sınırı getirildi. Exim Bank'ın kredi limitleri artırıldı. Dolayısıyla bir takım destekler var. Ama eğer biz Hazine ve Maliye Bakanımızın söylediği gibi 2024 yılında iç piyasada bir yatay seyir olacaksa ve şirketlerimizin ağırlıklı olarak ihracata yönelmesi gerekiyorsa ihracatçımıza çok daha kapsamlı ve uzun vadeli Exim Bank kredilerinin sağlanması gerekiyor. Bu hem mal ihracatında hem hizmet ihracatında hem de taahhüt işleri ihracatında bunun sağlanması lazım.
Oldukça önemli. Çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir konuyu aslında parmak bastınız bu vergi dilimleri. Biz geçen senelerde Bloomberg'de konuşuyorduk bu konuları. Bir türlü bir düzen görmedik, düzenleme. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. İyi programlar.